bin beş yüzlü yıllarda Dulkadirli Beyi Alaüddevle tarafından inşa ettirildiği belirtilen Kapalı Çarşı, kentin en eski ticaret alanlarından biri olarak dikkati çekiyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi özellikle şu anda bulunduğumuz meydanda arkamda gördüğünüz dükkanların dış cephesinin restorasyon çalışmalarını gerçekleştirmişti. Tabi asrın felaketi olarak adlandırılan depremin hemen ardından bugün buradaki esnaflarımız işlerinin başındalar. Bu noktada tabi restorasyon işlemi gerçekleştirilirken güçlendirme de yapılmıştı ve esnaflar bugün şehrin nabzını tutmak adına dükkanlarını açtılar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkürlerini ilettiler.
iki bin yirmi bir yılında çarşının ticari varlığını geliştirmesi ve tarihi özelliğini koruması adına daha önce iç kısmını restore eden ve doksan sekiz dükkanı daha cazip hale getiren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, revize çalışmalarını tamamlayarak hak sahiplerine teslim etmişti.
Şöyle söyleyeyim, İş Bankası ile Ulu Cami arasındaki çarşımız e, şu an inşallah iyi durumda. E, bu geçen seneden daha önceki sene belediye başkanımızın yapmış olduğu bir restorandan dolayı buna çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bu çalışmasından dolayı da kendini takdir ediyoruz. Ondan dolayı da buna minnettarız. Yani şöyle söyleyeyim, e, o çarşıyla bu Ulu Cami ile İş Bankası arası gerçekten mükemmel, yıkılmadı, ayaktayız. İşimize devam ediyoruz. Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel oldu. Bu restorasyon yaptı, güçlendirdi, bunların faydası oldu. İkinci üst katların biraz azalması onların da faydası oldu. Yani inşallah bundan sonra da böyle bir şey yaşamayız.
Yaşanan deprem sonrasında Trabzon Caddesi adeta yok olurken, şehrin yeni çarşısı olan Demokrasi Meydanı'nda restorasyon çalışmalarının tamamlandığı işyerleri kaldığı yerden açılarak esnaflar faaliyetlerine devam ediyor.
Vallahi Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim. İyi ki yapmışlar. Allah razı olsun. Yani burası sağlam kaldı çok şükür. Ha, elhamdülillah. Ee, iş yerlerimizi de açtık. Şükürler olsun toparlandık. Devletimizden de Allah razı olsun. Her şeyimizi getirdi. Hiçbir eksiğimizi koymadı. Şükürler olsun. Ha, esnaf olarak da iyiyiz yani. İyi durumdayız çok şükür.
Vallahi yapılan her şeye teşekkür ediyoruz. Keşke tümü yapılsa, tümü güçlendirilseydi. İnsanlarımızın daha duyarlı olmasını isterim. Adamın elli metrekare yeri var, karşılığına daire istiyor. Vallahi yapılan her güzel şeye teşekkür etmek lazım. Kimin emeği geçtiyse teşekkür ediyoruz.
Bu konuyla alakalı da belediyeye teşekkür ediyoruz. Yani buradaki e, yaklaşık bir iki yıl önce bir çevre düzenlemesi yapılmıştı burada. Yani e, Anıtlar Kurulu aracılığıyla, belediyemiz aracılığıyla güçlendirme çalışması, yüzey çalışması yapılmıştı. Bundan dolayı buradaki iş yerlerimiz tabii ki ister istemez depremden etkilendi ama yıkılmadı en azından. İçinde oturabiliyoruz. Halihazırda gördüğünüz gibi ufak tefek çatlaklarımız falan olsa da.